İlk önce hoş geldiniz arkadaşlar. Black Sheep kanalından ben Yusuf. Bugün sizlerle Zula oynuyoruz. Zula'nın 9. veya evet 9. bölümü, 8. ya da 9. bölümünü tam olarak hatırlamıyorum. Otopark diye bir yerde oynuyoruz. Bir map'ta, daha doğrusu yer ayrı bir şey oluyor. Map'ta oynuyoruz. Hiç bilmediğim bir map, o yüzden kusura bakmayın. Bir de neden video gelmediğini anlatacağım. Başlayalım. Bakalım. Burada hep sniper kullanılıyor. Neden mantığını bilemiyorum. Sniper kullanmıyor. Bana göre hiç öyle değil. De bak. De hiç
İki kişi.
Şöyle. Hop.
Üç kişi.
Sen bir arkana baksın. İyi eder. Gördüğünüz gibi adamlar sniper'la gidiyor. Biz bıçakla bile alıyoruz adamları. Yani çok mantıksız bir şey. Şöyle. Burada arkadaşlar neden video gelmediğini anlatayım. Yani video benim bilgisayarımda bir sorun oluştu. Sıfırlamak zorunda kaldım. Oyunları vesaire indirdim. İndirmem biraz uzun sürdü. Yani Fırat değilse Fırat'ın da mikrofonuyla bir sorun oluştu. O yüzden videolar gelmedi. Yani bu kadar yani devam edebiliriz. Bakalım. Arkadaşlar bu arada yeni oyunlar da aldık. Süper müthiş oyunlar aldık. Yani yeni oyunları da çekmeye başladık. Yani oyunlar müthiş derecede süper. Neler aldık söylesem, evet söyleyeyim ben size neler çekebiliriz belki. Left 4 Dead 2, yani sizin demişti Left 4 Dead 2. Yani ardından ne almıştık unuttum. CSGO yani. Yani ardından başka PD2, PD2. İngilizceyle pek alakam yok, kusura bakmayın yani söylemiştim. İşte bunları çekeceğiz. Bir de Dead Island bir tane oyun var. Onu çekeceğiz. Bu arada bizim takım iki kişi alıyoruz galiba. Evet, iki kişiyiz. 7 dakika var daha. Allah'ım ya. <coughs> Bu arada benim sesim videolarda az geliyormuş. Neden bilmiyorum. Yani konuştuğumdan daha çok sesli konuşuyorum ama anlamıyorum. Hadi bakalım. Şimdi Allah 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 Allah.
Abi ölüyoruz ya. Biz şunu alalım. Bu arada silahlar, bunu aldım. Diğeri hediye atladım geldi. Ya hediye atladım. <laughs> Level atladım geldi. Ya abi ya. <clears throat> Otopark benim bölümüm değilmiş demek ki. Üsküdar sokaklarında ben yine devam edeyim. Görüyorsunuz. 2 saniye geçmeden vurdum. Bu arada yerdeki silahı alma da var. Yeni eklendi. Size çekememiştik. Çekmeyi planlıyordum ama şöyle şimdi bir tamam. Çok iyi gittik. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Gördüğünüz gibi az önce adamın yerdeki silahını aldım. Adam da az önce attı önümüzde. Şöyle flash'ı bir atalım. Direkt rush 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 rush. Abi ya of, alıyorlar buradan maç. <clears throat> Kaybedeceğiz %100. Adamlar 4 kişi, biz 2 kişiyiz ya, olmaz ki.
İntikam.
Ya şükür şöyle teker teker alıyor. Ya var ya. Yanımızdasın be adam, niye söylemiyorum ben oradayım diye. <coughs> What the uçak yiyecek az kalsın adam ya. En iyisi biz sıkıldığımızı alalım da güzel silahımız yok pek. Aa gelmiş gelmiş gelmiş, bayağı bir kişi gelmiş. Yenebiliriz yani. Çok güzel pozisyon ya. Şöyle aldım. Bir vurduk ama bu. Bildiğiniz üzere tek almıyor diyecektim tam. Adam bize tek aldı. Şöyle hop baba baba. Sen ne aldın bilmiyorum. M4 birisi almış. CSGO'dan alışmışım ben. Kusura bakmayın arkadaşlar.
Keskin nişancı.
Şöyle indiririz bu silahtan biraz olsun. <coughs> 25 şey kalmış. Allah'ım ya. Alamadım. Şöyle şöyle. Hop tamam. Kaybettik görüntüyü, evet. Bu arada şey değiştirdim, program değiştirdim. Kaybetme program. Bakalım böyle daha iyi mi gözüküyor. Diye ses çıkıyor. Şöyle bir aldım. Şöyle iki aldım diyecektim. Adam tam iki aldım diyecektim. Adam geldi beni öldürdü. Oo.
<laughs> Nereye attım ben? Adam nasıl görüyor abicim? Şöyle direkt şuraya smoke atacağım, kaçacağım. Buradaki dedim. Burada konuşuyor. Gördüm seni, gördüm. Adam bak ya gözümün önünde. Resmen bana ateş ediyor.
Lider katili. Asist kralı. 2 kişi.
Oo, bayağı bir şey aldık yani şöyle. Önce girebilsek giremedik ya. Adam nasıl oraya duvarın arkasından ya. Oh. Şimdi şöyle bir şey yapmaya çalışacağım. Mantıken şöyle atacağım. Direkt oraya doğru açacağım. Abi nasıl görüyorsunuz siz? Adamların gözleri ne biçim bir göz. Bizimkilerin gözünü ayrı mı yaratmış? Görmedim sizi. Allah mermi bitti, dua et. Ya abi siz bir bırakın, bırakın o gelsin. Adamın pingi Rus 217 pingi.
Tam kafadan. Asist kralı.
Abi ya adam direkt doğar doğmaz benim yanıma geliyor, anlamadım ki ben. Şu biraz mikrofonu yaklaştım. Hadi gidelim. Bu arada bombayı da inceleyebiliyoruz. Şöyle. Hop hop. Hop. Vay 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 vay. Tamam. Abi o kadar kişinin içine doğdum. Tam şöyle yapıyor. Şöyle adam bir çevirir çevirme ben şöyle atıyorum. Abi abi ya. Birisini öldürüyorum, birisi geliyor. Şöyle. Hop. Çat.
Şu adam var ya, şu adam. Şu adam. Evet arkadaşlar, maç da bitiyor. Bugünkü bölümümüzün sonuna geldik. Bugünkü günümüz biraz daha kısa olmuş olabilir. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
İki kişi.
Videoyu bitirdik ama.